Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, e, World of Tank oynayacağız. Tabii ki de e, yeni bir oyun çıkmadı. Eskiden ben de oynuyordum. Şu, şu an iki, iki tane maç yapacağım. Hmm, Japonya tankları çıktı bu arada. Ben Japonya tankı değil bu. Benim T R on, T yirmi beşim çok güzel bir tank. Hemen girelim oyunumuza. Güzel oynuyorum ben bu oyunu. <coughs> Pardon. Hemen girelim. Ee, hemen giriyor. Oyun bayağı ücretsiz, bir de ücretsiz bir de şey Türkçe. Çok güzel. Ben bu şeyi çok sevdim. Türkçe olmasını. Ondan dolayı oynamaya devam edeceğiz. Gelişeceğiz. Para biriktireceğiz. Uf, uf, tank çok hızlı gidiyor arkadaşlar bu arada. Hepsini geçebilirim yani. Ben elli basıyor bu. elli dört falan. Dağlarda çok iyi bir tank ya. Dağlardan çok iyi gizli gizli vurursunuz. <clears throat> Dağlara çıkalım. Dağlardan kafa havadan vurursak bizi görmeleri daha az olabilir derken orada bir adam var. Arkadaşlar bizi vurdu. O bizi vurdu. Gitme. Gel. Vurma vurma. Ah. Adam bayağı bir canımızı götürdü ya. Geri çekilelim ya. Hadi bir bu son vuruş. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Geri çekiliyoruz. Bak şuradan hız- Ya arkadaşlar ya. Oğlum bir tank hallettik. O adamlar sürü sürü geliyor. Tekim lan. Tekim oğlum. Saygılı olun. Saygılı olmazlar onlar da. Bu sefer Chuni ile yapalım. Bu da Japonya tankı. Hmm, şimdi bir maçımız gitti. Daha çok maç yapacağız. Bir dakika olmuş. Müttefikler bizim düşmanlar var. Müttefikler var. <coughs> Hastayım bu arada. Sizden abone olduğunuz için teşekkür ederim. Yani çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Size hemen şöyle geri git geri gidersem çok kötü oluyor. Çünkü geri gittiğimde oradan çok adam geliyor. Bu bir tank biraz hızlı gitmiyor. Onu sevmiyorum işte. Zaten belli yani tanklar çok hızlı gitmez ki öyle. En hızlısı B T iki şu ana kadar. B T iki de İngiliz tankı, İngiliz tankı nedir? Onlardan alacağız. Biz alacağız arkadaşlar. O tankları çok seviyorum ben ya. Eskiden B T iki ile. Bu arada şuradan bir adam geldi, bir adam geldi ama. Tabii ya.
Biz gizli gizli alalım şunu. O sıkmadan biz sıkalım.
Çizik bile atamadık.
Nasıl çelik bir atamadık ya? Sen kimi vuruyorsun ha? Sen kimi vurdun?
Fena vurduk.
Sen kimi vurdun ha? Ya abi ya. Gel. Vurma, vurma.
İsabet.
Vurma. Şuradan bir saklan. Kardeşim yardım etsen bir. Yardım et. Elin dokunsun şuraya. Uzaktan alacağım kardeşim. Şuradan alabilir miyim ben ya? Şu adam ortaya çıksa. Bunlar buraya almasak mı ya? Adamlar buraya niye? Ne zaman dadandılar ki? Çünkü onlar ortaya çıkarsa ben öldürürüm ama. <coughs> Bir tane var hatta. Vur onu.
Atışımız sekti.
Hayır ya. Of. Geri biz yönelelim ya. Abi dikkatli olsanız. Adamlar orada sana. Deliler. Yine ne biliyorsunuz? Ay adamlar yaklaşıyor. Üç kişi. üç kişiyiz. Biz dört kişiyiz lan. Bilir alamayız biz buraya. Şu elli sekizi öldürsek orada yer tutmuş. Beyler ben onu alacağım da şu adamlar. Tamam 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 tamam. Sana artık sorun yok. Aha tamam tamam tamam. Gitmeseydi. Arkadaşlarım gitti oğlum senin.
Düşman vuruldu.
Biz hemen açılmayalım ya. Hiç açılmayalım değil mi? Aldık.
İşi bitti. Bize yeni hedef bul.
İşini bitirdik. İki kişi kaldı adamlardan. Beyler arkadaşlar bu arada. Beyler ne demişim? Hemen biz şu sağımıza solumuza bakalım. Arkamızdan gelenler yok değil mi? Şuradan bir çıkayım. Yürüyelim gidelim. Tamam. Oo adam var adam. Beyler adam var. Sık, siz sıkın. Siz sıkın. Sıkı sıkı sıkı. O biz tek tek dört kişi almışız abi. Alırız biz ya. Ay arkadaşın yardım ediyoruz oğlum. Siz ikiniz burada kalın. ikiye iki tamam mı beyler? Hadi arkadaşlar. Gidiyoruz. Yardım etmeyi bizim arkadaşı. Ölürsek de öldüreceğiz artık arkadaşlar yani. Savunalım da. <coughs> Güzel yere. <coughs> Hayır. Oğlum geldi adam geldi. Geldi adam geldi diyorum sana geldi ya.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Sen bana mı sıkacaksın? Sen kime sıkıyorsun? Gel gel. Kaçma.
Yakaladık.
Beyler arkadaşlar bittik. Geri çekiliyoruz beyler. Hadi. Öyle geri çekilmek değil, bir kişi kaldı. Hadi sık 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 geliyor. B T iki. Tamam. Yendik arkadaşlar. İyi bir operasyon yaptık. Oğlum diyorlar böyle. Ben de diyorum demiştim bir keresinde. Ee, Kerem Eren T V video çekecek. Bir sonra arkadaşıma söyleyeceğim. Bugün yazacağım. Bir sınıf arkadaşıyız yani ondan. Arkadaşlarım da izliyor bu videoları. Bir maç daha yapalım isterseniz. Öteki ma- maçımızda yenilmişiz. Bu maçımızda yendik. T yirmi beşle yapalım. Gene iyi bir ağır tankla yapalım. Bu iki yüz vuruyor arkadaşlar ama çok zor doluyor yani. Zaten ağır tank olduğu için bunlar. Ben bu oyunun eskiden kralıydım arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada FIFA on altı videoları gelemeyecek. Niye dersiniz? Kasıyor arkadaşlar. Çekmiştim bir keresinde ama öteki eski video kanalımdaydı o da. Video kanalımı kapattım ben de. Çok kasıyordu arkadaşlar. Yani e, onun bir güncellemesi geldi. Belki bugün e, ne bileyim başka günler FIFA on altı, FIFA on beş gelebilir. Ona bir şey demiyorum. Clash of Clans gelecek. Gelecek yani. Bayağı bir geliştim yani. Bugün gelebilir arkadaşlar. Biz hemen şu dağa mı çıksak? Abi adamlar oradan nasıl geliyor? Arkadaşlar biz inelim. İnelim. Arkadaşlar iniyoruz. Hadi. Arkadaşlar. Beyler kaç. Biz bölgeyi alalım. Oha! Ay! Arkadaşlar. Adam çok kötü vurdu bizi. Adam dağa çıkıyor arkadaşlar. Yanında da var. Açılıyorlar gel. Gel gel biz burayı alalım. Çabuk çabucak işi biri direkt bitiremeyiz. Hetzer geldi. O beni alamaz yani merak etmeyin. Oha! Adam çok can götürüyor bu Hetzer var ya arkadaşlar. Benim bir vuruşta alır herhalde. Açılmayın. Ben bunu bir vurayım. Ölürsem de öleceğim artık.
Yakaladık onu.
Ölmeyeceğim ben. Açıldığı an halledeceğim.
Paletlerden biri hasarlı. Onun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Şöyle bir geri çekeyim. Yardım etseniz oğlum. Tek ben kaldım herhalde.
O adam halletmiş.
İsabet. Sürücümüz öldü.
Uf.
Zar zor hareket ediyoruz.
Arkadaşlar bittik.
Çizik bile atamadık.
Biz geri çekelim. Adam yaklaşıyor, yaklaşma. Bu iyi tank ama ya.
Atışımız sekti.
Abi nasıl sekiyor? Vurma. Arkadaşlar patlattı bizi. Bir videoda bir tane daha oynayabilir miyiz acaba? Arkadaşlar. Hmm, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Öteki videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.